Diğer taraf. Su seviyesi de her geçen gün inmeye başlamış. Daha önceki mağaraya benziyor. Arkadaşlar şimdi toplandım gidiyorum. Buradaki sinyali da açacağız. Burada bir sinyalimiz var. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün de yine farklı bölgelerden sizlerleyim. Şimdi arkadaşlar karşımızda bu şekilde bir kayamız var. Burada bir, iki, üç sıralı olarak murç işaretleri var. Burada yine kırılmış veya açılmış bir tane oyma vardı büyük ihtimal şu arada. O da ee, zamanla açıldı diye düşünüyorum. Buralarda farklı bir şeyler yok. Ee, çöp olmuş her taraf. Gördüğünüz gibi çöplükler almış başını gidiyor. Bir gün ülkemizi çöpler çöpler götürürse hiç şaşırmayın. Heh. Şimdi arkadaşlar orada da bir tane güzel bir yerimiz var bakın karşıda. Şimdi oralara doğru gideceğiz. Çantamızı alalım. Burada bakarak gidiyoruz. Güzel bir alan. Çok güzel bir işaretli kayamız. Buraya niye bakmıyorsunuz derseniz eğer ki burada bakacağım ama şimdi değil. Birazdan. Heh. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şöyle bir alan taramamızı kurmamız gerekiyor. Çünkü burası düz bir alan ve bize yardımı olacağına inanıyorum. Şimdi şu alan taramamızı bir kuralım. Bu gibi yerlere geldiğiniz zaman arkadaşlar her zaman destur demeniz önemli bir şey. Çünkü koruyucu varlıklar var.
<coughs> Şimdi şöyle bir kaldıralım şöyle taşımızı, şey, alan taramamızı. Alan taramamız ne diyor bize? Bu tarafa mı veriyor? Şöyle bu tarafı veriyor. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu şekilde bizi götürüyor. Nereye götürüyor bilmiyorum. Bakın. Şöyle bir geçelim. Bu tarafa doğru. Bakalım. Burada bir yerde mi bir sinyal? Bu araya bizi götürüyor. Şu araya şöyle gidelim. Bakın. Burada diyor. Bir şeyler var diyor. Ama bura ne alaka onu anlamadım. Tam burada. Bu ağacın altında veya bu arada bir yerde arkadaşlar. Bakalım. Aynen. Tam burada. Tam bu arada arkadaşlar. Tam bu arada bir yerde. Büyük ihtimal. Tam bu arada bir yerde. Aynen. Bu arada bir yerde. Gerçekten şaşırtıcı bir iş değil mi? Yani bu ağacın kenarına bir yere gömdüler. Yoksa burada rampada yani. Yanında bir kayamaya da göremiyorum. Bir iniş belki şu iki kayanın arasında mı diye düşündüm ama bakacağız. Buraya da bakacağız. Buraya da bakacağız. Şimdi buradaki kayaların yanına bir gidelim. Burada bir şey var mı? Oralara bakalım.
Herhangi bir kasa masa. Şunu şuraya koyalım. Şöyle bir alın işte. Burada da bir şeylerin olduğunu söylüyor. Peki bu araya tutuyor. Şu ara. Buralarda bir şeyler olabilir arkadaşlar. Çünkü işaretler var. Burada var. Burada var. Burada. Burası açılmış. Oo, bakın. Burası. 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 Oo. Bayağı güzel bir yer. Hadi bir dedektörü kuralım bakalım. Haydi bismillah. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi dedektörümüzü kurduk. Toprak ayarını yapalım hemen bir. Mineral ölçümüne bakalım. iki yüz altmış orta derece bir orta derecede mineralin olduğu bir saha. Ee, haydi bismillah diyelim. Şu aradan başlayalım şöyle. Başlayarak gidelim arkadaşlar. Bakın burada da bir oyması varmış. Açılmış tam üstünde, görüyor musunuz? Büyük ihtimal müjdesidir bu. Bu müjdesidir arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada. Tam bu arada bir sinyali var arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada da bir sinyal var. Şu araya bir bakalım, değerli mi? Şu araya bir bakalım arkadaşlar. Hayır, değerli değil. Bu değerli değil. Oo, buradaki değerli. Bakın. Buradaki değerli. Bir de şunu kontrol edelim bakalım. Heh. Tüm metallerde arıyoruz. Ondan sonra e, bulduğumuz zaman sinyali değerine bakıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Buralar Bayağı oynanmış. Oo. İçinde mi acaba? Burada. Bakalım değerli mi arkadaşlar? Hayır, değerli değil diyor. Oo. Altın. Altın diyor arkadaşlar. Yüzde yetmiş altın. Bir daha bakalım. Değersiz. Altın çok oksitlenmiş, şey, yosunlanmış veya yanında değersiz bir parça da var arkadaşlar. Bakın. Altın veriyor. Şimdi dedektörümüzü kapatalım ve şu araya koyalım. Dursun burada. Şimdi ee, bizim bir puanterimiz vardı burada. Şu puanterine de bakalım. Bakalım. Ha. Ha bu arada arkadaşlar. Bakın. Puanter bile çaldı yani. Allah Allah. Ne var ki burada? Hı. Çantamızı alalım. Çantamızı alalım. Şu şuraya gelelim. Arkadaşlar önce önce neyimizi alalım? Şu çekicimizi bir alalım. Bu arada ee, güzel bir çekiç aldım arkadaşlar. Boşluk falan mı var acaba? Şu arada. Şu arada bir şeyler var bence. Ama tak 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 tak. Tak tak. Yani şu ara ötüyor.
Kayalar, kayalar bir farklı bakın. Görüyor musunuz? Peki buna buna öter mi puanter? Bir deneyelim. Hayır. Tam burada. Bakın arkadaşlar, tam bu arada. Şu arada. Tam şu arada. Ne var ki burada? Bildiğin kaya. Ama tam şurası ötüyor bak. Tam şurası ötüyor. Arkadaşlar. Ha? Tam burası. Şu ara. Burada da bir çeşit yaratık var. Neymiş bu böyle ya? Vallahi acayip bir şey. Zarar vermeyelim mi? Git işte dostum, git. Başka yere git. Öleceksin orada. Allah Allah. Bakalım. Kapak gibi falan bir şey mi var? Acaba?
Tam şu bölgede arkadaşlar. Ne var bilmiyorum. Tam bu bölgede. Şu kapağı çıkarmam lazım. Bunun altında. Bunun altında. Bir daha bakalım. Ponta nerede benim? Gördünüz mü? Tam burada. Burada. Tam şu arada bir yerde. Şöylece. Bu arada bir yerde. Bir de o arada bir sinyal aldık arkadaşlar. O da değerli. O da değerli. Ama gel de aç açabilirsin. Ne olabilir acaba burada? Bir de şu aralara bakalım.
Acaba bu komple mi? Aynen. Burada şu aradan girmeye deneyeceğim. Şu aradan arkadaşlar. Belki arkasında kaldığı için olabilir. Evet, şurayı bir temizleyelim bak. Aynen. Aynen öyle. Bakın burada bir yer gidiyor. Aşağı tarafa doğru. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Şimdi bunu burada şöyle bir yıkabilirsek eğer, bu arada büyük ihtimal burası açılır çünkü bakın burada bir oluşum var. Tam bu arada. Tam bu arada bir oluşum var arkadaş. Ama biz bunu açmamız imkansız. Büyük malzemeler olması gerekiyor. Maalesef. Maalesef bu da bir dahakine kaldı. Bir de öbürküne bakalım. Öbürkü ne diyor? Neredeymiş? Şu aradaki. Şu, şu aradaydı değil mi? Hay arkadaş ya. Nereden almıştık o sinyali?
Tam şu arada bak. Tam şu arada. Şu taşa bir bakacağım ya. Şu taşın altına. Şu taşın altına bakacağım. Zaten o taş böyle bir anormal duruyor. Ondan sonra bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şuraya bir bakacağız. Tam şu arada şüpheleniyorum ben. Oradan sinyal geliyor. Heh. Aradan mı geliyor? Artık oradan mı geliyor? Bilmiyorum. O aradan bir tane araba geçiyor arkadaşlar. Bakın. Oradan geçiyor. Gördünüz mü? Evet, geçti gitti. Güzel. Dedim. Bu arada bir yerden. Bakalım bakalım. Yani. Ha, bakın bak. Bakın burada gördünüz mü? Güzel. Taşlı bir şey. Vay. Güzel bir şeymiş. <clears throat> Bingo. Yine güzel bir şey çıktı.
Kısa günün kârı arkadaşlar. Diyelim, cebimize atalım. Bugünlük de bu kadarmış. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.